yirmi Haziran Pazartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Mehmet Ali Güller. NATO bağını A B D kesmez, Türkiye kesmelidir. Ne zaman Türkiye'nin NATO üyeliğini sorgulasak karşımıza hep şu argüman çıkar. Türkiye'nin elindeki veto kartı büyük avantaj, dışında olmak yerine içinde olmak lazım. yetmiş yılda hangi avantajı gördüğümüzün ise tek bir doyurucu yanıtı yok. Bir de NATO'nun karşısında konumlanarak ortaya atılan bazı tezler var. Örneğin Amerika Türkiye'yi NATO'dan atacak, o nedenle yeni sınır çiziyor. Yunanistan, Ege, Girit, Güney Kıbrıs, İsrail hattı şeklindeki görüş. Tartışacağımız görüşle ilgili öncelikle şunu belirtelim. Kuşkusuz NATO'da üye atma mekanizması yok. Ancak iş o noktaya gelirse elbette Amerika NATO hukuku kendisi için bir yöntem bulur. Dolayısıyla tezin bu teknik yanını geçip esası tartışalım. Amerika Türkiye'yi dışarıda bırakarak NATO'ya yeni bir sınır çiziyor olabilir mi? Yeni NATO sınırı Yunanistan, Güney Kıbrıs, İsrail hattı mı olacak? Doğru, Amerika yeni savunma anlaşmasıyla Yunanistan'ı adeta bir Amerikan garnizonu haline getirdi. Dede Ağaç'tan Girit'e kadar bir askeri yığınak yaptı. Doğru, Amerika Güney Kıbrıs'a uygulanan yaptırımları adım adım yumuşatarak kaldırma eğiliminde. Doğru, Amerika ne yazık ki A K P'nin onayıyla iki bin on altıda İsrail'e NATO Genel Merkezi'nde bir daimi ofis verdi. Peki tüm bunlar yeni NATO sınırı anlamına gelir mi? Çözümlemeyi şöyle yapalım. Amerika bu yeni NATO sınırıyla nelerden vazgeçmiş olur? bir. Türkiye'siz NATO, Amerika'nın Karadeniz planının çöp olması demektir. Karadeniz'i NATO gölü yapma hedefinden vazgeçmek demektir. Ki Türkiye'li NATO ile bile bunu gerçekleştiremiyor. Ukrayna krizini bu amaçla da kullanmaya çalışıyor. iki. Türkiye'siz NATO, Amerika'nın Kafkasya planlarının dağılması demektir. Hattın devamı olarak Orta Asya hedeflerinin de çuvallaması demektir. üç. Türkiye'siz NATO, Rusya-Türkiye-İran işbirliğinin kurumsallaşması ve stratejik ortaklığa ilerlemesi demektir. dört. Türkiye'siz NATO, Türkiye'nin Büyük Avrasya Ortaklığı'nın bir parçası olması demektir. beş. Türkiye'siz NATO, Türkiye'nin Şangay İşbirliği Örgütü ve BRICS üzerinden yeni dünyaya yazılması demektir. altı. Türkiye'siz NATO, Amerika'nın parçalama tehdidiyle Türkiye'yi istediği siyasetlere zorlama olanağını yitirmesi demektir. Zira Avrasya'daki bir Türkiye güçlü savunma olanağına kavuşacaktır. Amerika böyle bir tablo ister mi? Kesinlikle hayır. Amerika'nın Türkiye stratejisini anımsayalım. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken dokuz Haziran iki bin yirmi bir'de iki maddede özetlemişti. bir. Türkiye batıya çapalanmış şekilde kalmalı. iki. Türkiye'nin bazı kritik meselelerde Amerika ile aynı safta olması sağlanmalı.
İşte bu nedenle Amerika Türkiye'siz bir NATO düşünmez. NATO bağı üzerinden Türkiye'yi batıda tutabilmeyi sürdürme ve süper NATO türü örgütlenmelerle Ankara'yı denetleyebilmeyi ister. Bu nedenle Amerika Türkiye'yi NATO'dan atacak, Amerika Türkiye'siz yeni NATO sınırı çiziyor gibi yanılsamalar yerine gerçekçi politikalar izlemeliyiz. Yukarıda altı maddede özetlediğim Amerika'nın istemeyeceği tablo, Türkiye'nin ihtiyacı olan tablodur. Türkiye, Karadeniz'i, Kafkasları, Orta Asya'nın batı kapısını Amerika'ya kapatmalı. Büyük Avrasya Ortaklığı'nın ve yeni dünyanın parçası olmalıdır. Bunun yolu da Türkiye'nin NATO bağını kesmesinden geçmektedir. Amerika o bağı kesmez, kesmek istemez. İplikle de olsa tutmaya çalışır. Dolayısıyla o bağın kesilebilmesi Türkiye'ye bağlıdır.